Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar ben yavaş yavaş çiçeklere bakıma başladım artık. Kış da geliyor. Tabii Mersin daha sıcak da. Ama yine de bakıma ihtiyaç olmuş artık. Çiçekler böyle savaştan gelme gibi, savaştan çıkma gibi olmuş. Renkleri uçmuş, kimisi çok kurumuş, kimisi ya var ya ne diyeyim. Ben 15 gün 20 gün evden gittim. Çiçekler çok perişan hale gelmiş. Ve kohleralarım da çok bakımsız kalmış. Ben hem kohleralarıma bakım yapacağım, hem solucan gübresi koyacağım. Şöyle toprağının azalanlara toprak koyacağım. Sizinle beraber yapayım dedim arkadaşlar. Şöyle solucan gübresi aldım. Şöyle. Bu solucan gübresinden ikişer kaşık, ikişer kaşık yemek kaşığıyla koyacağım. Toprağa karıştıracağım. Evet arkadaşlar. Kohleralarımın da çoğu kurudu. Aslında çok güzellerdi ama bunlar da aşağıya sarkıyor. Hiç sevmiyorum. Şöyle biraz bağlamak istiyorum bir şeylerle. Hem şöyle kurularını falan almak istiyorum. Biliyorsunuz ben kohleralara el attığım zaman çıt çıt gider kırarım. Çünkü çok kırdım. <laughs> Diktiklerim de bitmedi, olmadı. Şuna bakın. Nasıl geçmiş gitmiş. Hatta başında çiçeği de var. Arkadaşlar yerini sevdi mi çok güzel oluyor bu da. Yerini sevmezse de hiç olmuyor. İşte arkadaşlar ne yapalım? Hem şeyden uzak kaldım. Videolardan çok uzak kaldım. Artık şimdiden sonra yeğenim bayağı iyileşti. Allah'ın izniyle. Artık daha konuşamıyor ama çok şükür. Eskikine bakaraktan çok iyi haberlerini alıyorum. Onun için de ben videolarıma başladım. Arkadaşlarım, canlarım. Şöyle köklerini bir gevşeltiyorum bunların. Kohleralarımı. Küçük, kimisi çok... Aha, o da kırıldı mı ne oldu gene, el attım mı gidiyor. Allah'ım yarabbim. Ben ne yapayım? Şuna bak. Şunda arkadaşlar çoğu da ama hep şey olmuş gene. Kök su döktükçe ben olsa ben suladığım zaman çok dikkatli suluyorum da. Bazen çocuklar hortumu tutuyorlar bu kohleralara. Allah'ım yarabbim. İçinde ne toprak kalıyor, ne su kalıyor. Hep zerdadan gidiyor yani sizin anlayacağınız. Şöyle hem bakımlarını daha hala beyaz sinek var kohleralarda ya. Bir türlü gitmedi bu soykak şey sinekler. Şöyle hem de kökünü gevşelteceğim toprağını.
Hem de gübreleri vereceğim. Biraz daha toprak katacağım bunlara. Allah izin verirse. Evet. Şu büyük olanlar da kardeşlerin ama bayağı kardeş çıktı. Ama ben istiyorum ki hemen almayacağım. Yeterli, zaten koyacak yerim de yok. Bana bunlar yeterli olsun istiyorum. Biraz böyle gürleşsin, saksıyı doldursun istiyorum arkadaşlar. Böyle çiçek saksıyı doldurmadım, benim hoşuma gitmiyor.
Atasın yine.
Hı? Yine kameramanım Nuriyeciğim. Evet Nuriyeciğim. <coughs> Daha rahatsızlığım devam ediyor. İyileşemedim arkadaşlar. Şöyle. Solucan gübresi aynı toprak gibi zaten. Şöyle göstereyim. Dur şöyle alayım. Aynı toprak gibi arkadaşlar, şuna bakın. Solucan gübresi bu. Şöyle yavaş yavaş aslında kaşıkla koymam gerekiyor.
Evet.
Şöyle
2 kaşık demiştin Emine teyze.
2 kaşık veya 3 kaşık büyüklere fark etmiyor Nuriyeciğim. Ama koymamız lazım tabii ki. Şöyle bakım, kış bakımı bu. Şöyle kış bakımı yapıyorum. 2'den de fazlarak da koyuyorum arkadaşlar. Çünkü çok şey olmuş. Çoğalmış kökler. 2 kaşık yetmeyebilir. Ben arkadaşlar çiçeklerimi hiç bazı arkadaşlarım sormuşlar. Abla çiçekleri kışın nereye koyuyorsun diye.
Gene.
Arkadaşlar ben çiçeklerimin yerlerini asla değiştirmiyorum. Kış yaz aynı yerde kalıyor. Çünkü içeride zaten koyacak yerim de yok. Çocuklar da mahveder. Evimin içi tam güneş görmediği için çiçeklerim ölüyor açıkçası yani.
Havasızlıktan.
Havasızlıktan. Kışın da pencereleri falan habire açamıyoruz. Onun için şöyle arkadaşlar ikişer kaşık, üçer kaşık gübre koydum. Evet. Şu bir de şu büyüklerin köklerini gevşelteyim. Şöyle. Şuraya da bir tane şey dikmişim. Herhalde kalonşo tahminime.
Adını unuttum. Hı.
Böyle.
Çiçekten var gibi.
Evet, kalonşo öyle soku vermişim. Maşallah biter.
O da bitmiş.
He. Ama bu kohleralarım arkadaşlar daha çok güzel olurdu da. Bir beyaz sinek, bu beyaz sinek var ya, Allah'ım esirgesin. O kadar çok kötü bir sinek ki. Ne çiçek koyar, ne bir şey koyar. Görseniz şunları, kötü yaprakları alacağım arkadaşlar. Şöyle çok kötü olanları alacağım. Ha.
Arkadaşlar bunlara bu şeyden ben begonyalara falan da koyacağım. Begonya çiçeklerim de güzel çiçek açtırıyor bunlar. Bu. Şöyle şimdiye kadar size tamam çekmiş olabilirim de ayrıyetten çekmedim.
Emine suyun içine damladı, bir şey olur mu?
Damlasın. Onlar da zaten suyu dökeceğim anneciğim.
Aa, tamam, bir şey olur.
He, suyu buna dökeceğim. Arkadaşlar ayrı olaraktan hiç bu videoyu yapmadım. Ama istedim ki ayrıyetten size bir video yapayım. Siz de yapın. Görün diye. Çünkü ben bunu denedim. Gerçekten çok güzel açtırıyor çiçekleri. Ve gelişimi güzel sağlıyor.
Dur, tepeden çekiyorum. Güzel olsun.
He, biraz da yukarıdan çek bakalım Nuriyeciğim.
Gözüksün.
Şimdi bunu vereceğim. Üstüne de biraz toprak atacağım. Ha, şöyle. Yeterli. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Biraz da toprak koyacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle
Evet.
toprak da koyuyorum. Maksat koyduğum gübreleri şey yapsın. Koyduğum gübreler yüzeyde kalmasın. Aşağıda kalsın. Evet. Bir de şunu şöyle şu ağacı dikeceğim. Bağlayacağım arkadaşlar. Bu aşağı aşağı sarkıyor. Ben de canım sıkıyor. Yazık, kırılacak. Aa, değnek kırılıyor arkadaşlar. Artık değnekleri var ya. Soka soka şeye, çiçeklerin dibine. Değnekler de hayır kalmamış. Şöyle bağlamam gerekir. İp getirmeyi unutmuşum Nuriyeciğim. Şöyle bağlayacağım bunu. Heh, şöyle. Biraz da bunlara arkadaşlar toprak koyacağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Misafirim geldi arkadaşlar. Bir teyzem geldi. Akrabam. Şöyle içeri gidin siz. Ben videomu bitireyim, yanınıza geleyim.
Yok, sağ ol, Allah razı olsun teyzem.
Kolay gelsin.
Geç içeri sen. Ben bakım yapıyorum. Çiçeklerime bakım yapıyorum.
Yaprağı güzeller. Bakmazsan da çilleniyor işte.
He. Çiçeklere bakım yapıyorum. Onun için buyur sen geç.
Komşunun da var orada.
Soner annen düşürmeden geçirsene içeri oğlum. He. Maşallah. Ben videoya başladım mı başka şey başlar. Arkadaşlar şöyle sopa yaptım köküne. Şöyle bağlayacağım. Allah izin verirse.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol Ayşe teyze.
Ay benim çiçeklerim nereye etti sağ köydeki.
He.
Geldik gittik. Geçenlerde de 6 tanesi kurumuş.
He.
Buradan geç vardık ya yani.
Öyle. Evet Nuriyeciğim. Şunları da şöyle topraklarını koyalım anneciğim. Şöyle. Şu sopaları böyle arkadaşlar, ağaçları çatal ağaç diktim. Şunları da şöyle ağdırdım. Dur bakayım. Ama bunlar yere gittikçe ben canım sıkılıyor. <coughs> Şöyle. Evet arkadaşlar, toprak da böyle güzel toprak koydum üstüne. Allah izin verirse. Şöyle of, kaşıkla hiç dayanağım yok benim. Böyle elinde al koy. Tövbe yarabbim. El değmezse bu çiçek o güzel olur mu? Benim elim değecek illaki. Değil mi Nuriyeciğim?
Evet. Elini yine de kırılmasın.
Heh. Kırılmaz inşallah. Kırarım, belli olmaz benim sağım solum. <coughs> Evet. Bunu da toprağını koyduk. Şöyle ortaya getirdik. Nuriyeciğim. Ben şimdi bunları şöyle yerleştireyim. Yerini de yaptım. Bu yanına gel. Aa, yeri rüzgar almış gitmiş. Haydi buyur. Şöyle güzel. Heh. Şöyle arkadaşlar yerini yaptım. Çok güzel. Burada besliyorum zaten. Başka yerde olmuyor. Başka yere de koydum, olmuyor arkadaşlar. En güzeli burada oldu. Burayı sevdi.
Ay burası çok parlak.
Uzaktan tut annem, bu yandan tut.
Hemen oradan da çok kötü parlıyor. O yüzden ışığını ayarlıyorum.
He. Şöyle koyayım. Şöyle.
Şunu da şöyle koyayım. Kohleralarım. Arkadaşlar, kohleralarımın, ya arkadaşlar kusuruma bakmayın. Sizden binlerce kez özür diliyorum. Ben bir işe videoya başladığım zaman hiçbir ses selen olmaz. Beklerim, beklerim. Ya bir şeyler oluyor ya illaki yani ya. Sizlerden çok özür diliyorum arkadaşlar. Evet, şöyle dur bakalım Nuriyeciğim. Nasıl oldu?
Ay bu sefer.
Güzel mi? Ha. Şimdi arkadaşlar solucan gübrelerimi verdim. Üstüne de toprak koydum. Biraz biraz su vereceğim. O kadar çok değil. Çok az az su vereceğim. Zaten de kökü kuruydu şeyin. Toprağı, eski toprak kuruydu yani sulayacaktım. Ama şöyle şeyle solucan gübresiyle güzel olsun istedim. Hemen de altına geçti suda. Oysa o kadar da çok az döküyorum ha. Şuna döktüm mü Nuriye?
Hayır.
Dökmediysem dökeyim birazcık.
Ben videonun ışığıyla uğraşıyorum.
<coughs> He?
Videonun ışığıyla uğraşıyorum.
Ay. Ha. Şuna döktük mü? Dökmüşüm.
Döktük.
Evet arkadaşlar. <coughs> Bugün de sizlere şunu da koyayım, şu kılıç çiçeğimi şuraya. Arkadaşlar bugün sizlere kohleralarımın bakımını karşınıza geldim. Bakım yaptım kohlera çiçeklerime, küpelilerime. Sizlere biraz faydalı olabildiysem çok sevinirim, çok mutlu olurum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Mersin'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Sevgiler, saygılar gönderiyorum. Sizleri öpüyorum arkadaşlar. Bay bay.